Mayaya baktır onu mayaya. Mayaya baktır onu abla.
Havaştan çalışıyorum.
Mayanın şeyleri duruyor.
Ne?
Et yağları.
Dursun dolaba koy abla. Atma dışarı.
Hanım pazar günü gittim gelir gene.
Evet.
Sakla. Aşağıda ben dondurucu Gelin
Ha şimdi geldi. Kapıları gezdi şimdi gelirim. Kapıları gezdi. Her tarafa baktı.
Kovalayacağım onu geriye seni ona.
Tamam o. Pilot mu? Yok.
Ha kolanım abla.
Kolay mı?
Ama pilot değil.
Ana bugün cenaze kalkmak üzere ya.
O Cemalettin ver bana bakayım ya. Al, ver, ver, ver bana. Şimdi ver.
Gülesen'le diyen yok yan yana Gülesen maya maya ben de yanında diyenem ya. Ben siz etmem ama. Sen alttan yukarı koşa koşa gör bak diyor da yukarı koşa koşa gel.
Gelmişsin
Gelen de bize okulun arabası binip gidiyor mu? Arabadan doğru bakıyor. Etraflan dolanıyor. Oralar.
Ya.
Üniversitesi Tokat.
Akşam Kur'an'ı geldi buldu beni kapıda. Bu aşağıda evin önünde.
Ben gizleniyorum bundan.
Gitti ya. Enişte aldı gidiyor yattı eniştenin önüne sevdi.
Ankara'da yaşarmış.
Sonra aldım maya gittim bıraktım bunun yanına.
Memleketi Hacı Bektaş Nevşehir o zaman o.
Şey.
Nuray Ulusoy'la evli Cemalettin hakkındaki bilgiler.
Konuştu mu dayı seninle?
He. Derdine bana attı bana.
Aha öyle diyor.
Kerem On Cemal bana tavuk al gelmez diyor.
Salih
Tavuk kendi yiyor diyor Kerem On Cemal diyor. Bana bir şey yok diyor Kerem On Cemal diyor.
Hasan Ali Güven bile var.
Bana tavuk almıyor diyor.
Ha şimdi
Ali Bayır.
Ama o şey değil ki, pilot değil ki.
Ha, hiçbir şey hazırlamadı.
Arkadaşlara.
Berna verdi pilavla kek verdi ona.
Verdi mi?
Cemalettin'in gönderileri.
Pilav seviyor ya.
Eskiler buradan değişmiş biraz şey.
Aha, bak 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 bak.
Normalde bizim Çekik gözlü olmamız lazım.
Bak bak bak.
Aynı şey Japon gibi.
Bak bir çocuk var burada ya.
Ama bizde şey var.
Bir yaramaz çocuk varmış.
Ne?
Hadikanın sokak zileliymiş ya.
Ya tamam.
Çekik gözlüymüş.
Bak şimdi çekik gözlü bak. Normalde bizde de öyle olması gerekir. Zaten
Halacığım.
Ağzını
Halacığım. Seni çok seviyorum.
Öpücük ver hala.
Hala
<laughs> Ya ağzını.
Tablet tablet.
Ağzına bak. Ağzını yamultuyor.
Fatma neler kaçırdığın farkında değilsin. Neler kaçırdığın farkında değilsin. Yerinde olsam yanında olmak isterim. <laughs> Değil yenge.
Çok çok oldu be.
Yerinde olsam yanında olmak isterim.
Soğan sarımsak.
Fatma bırak gel artık yavrum.
Aha. Yürüyeceğiz diye.
Gel. Gel uşağım.
Nereden de hiç korkusu yok.
Şişeyi almaya geliyormuş. Şişeyi almaya geliyormuş.
Şişeci oldu.
Şişe. Şişem. Şişem.
Fatmacığım.
Şişe cam gözlü.
Fatmacığım.
Bak bana ne içiyorsun diyor.
Ne?
Seni Bertu. Bertu. Alkış, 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 alkış. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Sonra
Niye çağırıyorsun ki? O
Gülle sonra küçüğü müydü? Büyüğü mü?
Evet.
Ayakkabıyı sonra bakalım.
Ufa anlamaz o kadar.
Küçüğü. Şey etmedi.
Ufa anlamaz.
Bizim canım.
Kim o enişte?
Tuğ habını niye aldı?
Ha?
Kim bu konuşan?
Yiyecek bekmek.